Doğru, aslında bugün 11 Eylül ile ilgili yazılan yazılara baktığımızda üzerinde en çok fazla konuşulan husus da tam da buydu aslında. 17 yıl önce El Kaide belki bölgesel ölçekte, hatta lokal, yerel ölçekte operatif olan bir örgütlenme biçimiydi. Belki El Kaide'yi herkes tanımıyordu. Bin Laden'i tanıyorlardı belki Orta Doğu'daki gençler, dünyadaki insanlar, ama 11 Eylül El-Kaide'nin ve uluslararası terörün küreselleşmesini beraberinde getirdi ve o anlamda bugünkü yine geriye dönük baktığımızda aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin zaferi değil, El-Kaide'nin aslında kazandığı bir dünya oluşmuş oldu. Neydi o dünya? Temel olarak daha çok kaosun, istikrarsızlığın hüküm sürdüğü bir bölgesel ortam. Dolayısıyla da uluslararası bir ortam. İkinci olarak şunu da görmüş olduk. Amerika Birleşik Devletleri'nin terörizmle mücadele politikası çalışmadı, işlemedi. Çok daha kötü sonuçlar üretti. Öyle ki yeni terör dalgalarının ortaya çıkmasını ve yeni terör örgütlerinin ortaya çıkmasını beraberinde getirdi. Yani Irak merkezli yaşanan o 2004'ten sonra yaşanan süreç, istikrarsızlık, güvensizlik ortamı bugün doğrudan doğruya DEAŞ'ın ortaya çıkmasının aslında tohumlarını ekti. Irak'ın işgal edilmesi, işgalden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin yanlış politikaları. <clears throat> Dolayısıyla DEAŞ gibi bir terör örgütünün neşru neva bulmasına sebep oldu. Daha sonra Irak'ın işgali bence Arap Baharı'nın da arkasındaki önemli itici faktörlerden bir tanesi olarak ortaya çıktı daha sonrasında. Dolayısıyla bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin çalışmayan terör politikaları ki hala o yanlışlar devam ediyor. Diğer taraftan da El-Kaide'nin kendisini ciddi manada küresel pazara, küresel piyasaya sunduğu, daha fazla eleman devşirdiği, daha fazla etkinlik alanı kazandığı bir dünyayı beraberinde getirdi. Yani 17 yıl sonra baktığımızda El Kaide için gerçekten tırnak içinde bir başarı, Amerika Birleşik Devletleri için hala içinden bir türlü çıkamadığı bir küresel sistem, bir tür küresel bunalımın ortaya çıkmasına sebep oldu.
Şunu